Televizyonla başladı her şey. Bizi birleştirir sandık, ama sonra neredeyse herkesin bir televizyonu oldu ve herkes odasına çekildi. Diziciler bir odaya, maççılar bir odaya. Koptuk, koptuk. Sonra bilgisayarlar geldi. Çocuklar odalarına kapandı. Ardından cep telefonları, yüksek hızlı internet. Hepimizi ele geçirdi. Büyülendik. 7'den 70'e. Teknoloji güzel. Ama bir sorun var. Hani bu iletişim çağı sınırları kaldıracak, bizi kavuşturacaktı. Doğru. Dünyanın bir ucuyla görüşüp yıldızlar arası haberleşebiliyoruz falan filan. Ancak yemek sofrasında, aynı odada, aynı yatakta, yan yanayken birbirimizden koptuk, uzaklaştık. Konuşup halatı sormanın yerine kısa mesajlar aldı önce. Çok geçmeden sesli harfleri kaybettik. Ardından kelimeler topyekun gitti elden. Sosyal medyada tüm eski yeni arkadaşlarımızı bulduk. Ancak aldığı oyun davetlerinin onda biri kadar kahve daveti alabilen var mı? Neredeyse Şimdi arkanıza yatsın. Size yaklaşmakta olan bir şey göstereceğim. İşte yakın gelecek bu. Tehlikenin farkında mısınız? Teknoloji bize hizmet edecek bir araçken biz onun aracı olduk. Kimsenin bizim gözümüzü zorla bağlamasına gerek yok artık. Şimdi biz gidiyoruz, parasını verip alıyoruz, gözlerimizi kendimiz bağlıyoruz. Biz onun aracı olduk, o bizim efendimiz oldu, bizse bir körebe. Şimdi ve burada olmanın, dünyayla yeniden temas kurmanın yolu aslında çok açık. Yeniden başlayın dokunun, dinleyin, beraber koşturun, düşün, kalkın, hata yapın, paylaşın, yaşayın. Bugün değil de bir gün deyip erteliyorsanız, tehlikenin farkında mısınız? Oyunlar nedeniyle üç canımız varmışçasına rehavetteyiz. Oysa üç değil, tek canımız var. Şu anda onu yaşıyoruz. Başka bir dünya mümkün.